R D R ikide gösterdiğim konuma gelirseniz burada bir kulübe göreceksiniz. Eve geldiğinizde bir çift sizi karşılayacak ve yemeğe davet edecek. Eğer davetlerini kabul ederseniz ve evin üst katına çıkıp bu dolabı açarsanız insan kemikleri göreceksiniz. Zaten buradan bu çiftin ne bok olduğu belli. Ha yok ben gerizekalı diyorsanız yemeğe katılıp bu çiftin verdiği içkiyi içerseniz kafanız bir güzel oluyor. Çünkü bu içki zehirli. Sakın ikincisini içmeyin yoksa sizin götünüzü sikerler. İkincisini içmeyip ayrılıyoruz. Ayrılırken de gizli gizli evin yan tarafında bulunan yerden paraları araklamayı ihmal etmiyoruz. Vallahi iyi para çıktı. Gece gelip de adaleti sağladık.